Selamun aleyküm. Bugünkü oyunumuz yine sayıları tanımakla ilgili. Renkli bir karton, on adet karton bardak ve renkli kalemler işimizi görecektir. Biz daire çizmek için kavanoz kapağını kullandık kılavuz olarak. İsterseniz bardaklarla da kılavuz daireler çizebilirsiniz. Çizdiğimiz her bir dairenin içerisine birden ona kadar noktalar koyacağız. Aynı işlemi karton bardakların arkasına da yapacağız. Birden ona kadar noktalar koyacağız eşleştirebilmek için. Geriye çocuğumuzun keyifle, eğlenerek öğrenmesi ve tadını çıkartması kalıyor. Etkinliğimizi beğendiyseniz Telegram'da Çocuklar Eğitim Platformu'nda siz de bizimle etkinliklerinizi paylaşabilirsiniz. Selamun aleyküm.